bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Gazisi Hüseyin Aykan geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Üç çocuk babası Hüseyin Aykan Fatsa Orta Büyük Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Hatipdağ mahallesindeki aile kabristanlığına defnedildi. Gazi Hüseyin Aykan'ın cenazesine Ordu Vali Vekili Vali Yardımcısı Ayhan Durmuş, Kaymakam Avni Kula, Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri, Fatsa Ünye Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği Başkanı Adem Çiçek ve çok sayıda vatandaş katıldı. Merhum Gazi Hüseyin Aykan'ın cenazesine Muharip Gaziler Ordu Kurucu Başkanı Abdullah Eraslan ve gazi arkadaşları da katıldı. Muharip Gaziler Derneği Ordu Kurucu Başkanı Abdullah Eraslan Gazi Hüseyin Aykan'ın tabutu başında kısa bir konuşma yaptı.
Bu minvalde gazimize vazifesini yapmış, bu millete vatandaşlık bağlarıyla bağlı gazimize Allah'ımızdan rahmet diliyoruz. Hakkını bize helal et gazimiz diyoruz. Gideceği yerde cennet ve cemali ilahi temenni ediyoruz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Geldiğiniz için, katkıda bulunduğunuz için hepinize ayrı ayrı gazimiz ve ailesi ve gazilerimiz adına, vatandaşlarımız adına saygılar, muhabbetler arz ediyorum. Arz ederim efendim.
Başkaları çok mu güzel? Sırat-ı müstakiminde sabit eyle. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bu hafta birisinin son yolculuğuna çıkmış olan Gazi kardeşimizin de ruhuna hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Var ise günahları, günahları af ve mağfiret eyle ya Rabbi.